Hadi ye bakalım oğlum. Aferin.
Ay, yine tatlı.
Al şurada da var oğlum, ye bakalım. Dökeyim mi oğlum şunları? Heh. Hadi hadi hadi, aferin ye. Arkadaşlar evin yakınlarında gezmeye çıktım. Çıkmışken böyle elime biraz tavuk parçaları aldım. Güzel bir kedi gördüm. Gel oğlum sen de. Hadi. Hadi bakalım.
Tatlı. Yiyor hala.
Genelde mahallenin kedileri... Gel.
Aa, bir tane daha.
Gel oğlum. Hadi bakalım. Ye oğlum, ye oğlum. Bunu sevdim ben. Bu sevdiriyor kendini. Aferin. Dur. Dur neyse. Yesin de rahatsız etme.
Yemek yerken rahatsız etme.
Tamam. Genelde kaçıyor kediler. Bir tane güzel insandan kaçmayan bir kedi gördük. O şu güzel bir şekilde yiyor. Sevdiriyor da kendini. Sen biraz ye. Seni biz seveceğiz, tamam mı? Aferin. Evet, çok tatlısın.
Tırnak yersin, yapma.
Yemek yerken elleme, tamam mı? Biraz yesen.
Bir kemik şunu atsam gelemiyor, bakıyor orada.
Gel oğlum sen de gel. Şu ileridekine bir tane verdik ama o korkuyor biraz. Bu tarafa gelemiyor. Dur bakalım, sana bir tane daha atalım. Dur. Dur bakalım sen ye. Elime saldırma. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel oğlum. Ah.
Gel oğlum.
Sen gel ya. <laughs> Sen niye gidiyorsun? Bu kediler de acayip hayvan. Önünde bir sürü var. Gel buraya. <laughs> Gel gel. Gel oğlum.
Gitti ta oradaki de aldı.
Oğlum gel. Hayır, o paylaşmak istemiyor.
Yusuf çok hareket ediyorsun bak, o yüzden kaçıyorlar.
Gel oğlum.
Dur bir yerde.
Gel. Gel buraya. Koş koş koş.
Onun önüne kadar atman lazım bir tane.
Allah Allah. Hayır, öbürü erkek bu da. Bu da erkek herhalde ama korkuyor.
Değil.
Gel.
Dişi.
Gel oğlum.
Anne gidemiyor.
Gel kızım. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Aferin hadi.
Sen git şurada ye.
Hadi. Şunları ye.
Kemiklerini yemiyor. Kemiği şunu atabilirsin.
Hayır tamam, onlar yiyor da. Öbürü niye o kadar? Atıyorum bu gidiyor. Niye gidiyorsun sen? Niye niye?
Anne harbiden atıyor, o gidiyor.
Hı? Sadece ben yiyeyim diyor. Başkası yemesin diyor. Oğlum birazcık paylaşımcı ol. Oğlum mısın kız mısın? Kız mı oğlan mı?
Kız kız.
Kızım. Biraz paylaşımcı ol. Bak orada bir tane kardeş var.
O bütün yuttu, boğazına takıldı.
Bekliyor. Gel oğlum. Gel sen de.
Öbürü de oğlan. Oğlan.
Ona bir tane daha atacağım ama bu gitmez değil mi yine?
O tam onun yakınına kadar at.
<clears throat> Tamam. Sana atmayacağım, bakma. Sana atacağım oğlum. Gel. Heh, aferin ha. Aferin ha.
Sonunda.
Aferin, o da aldı gitti. Korkak o. Ama bu insana yakın olan her zaman bakın faydayı görüyor. Tabi her zaman değil. Genelde insana yakın olan bazı kötü insanlar denk gelirse dayak yiyebiliyor kediler.
Sana gelip bakabilir miyim?
Yani şuraya bakabilir miyim ellere?
Zalim kötü insanlara. Dolayısıyla kedilere de hak vermek lazım. Çekiniyorlar. Herkes böyle sevecen olmuyor. Değil mi? Aferin, seni çok sevdim ben.
Kızıyor Nihat.
Kızmaz kızmaz. Aferin ye. Seni çok sevdim ben.
Anne gelsene, burası güneşli ve güzel.
Akıllı kedi. Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızım. Hadi ye bakalım. Başka arkadaşlarım varsa onları da çağır.
Çekiyor bence.
Çağır. Var mı orada pis pis de bakalım kedilere. Pis, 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 pis.
Yok, burada kedi gözükmüyor ama şu tarafa doğru.
Hadi bakalım size.
Arka sokağa kaçıyorlar.
Tavuk ziyafeti.
Halam arka sokağa kaçıyor.
Haydi bakalım güzel güzel. Pişmiş tavukları indirin bakalım haydi.
Orası arka sokak çünkü.
Aferin sana.
Anne eti alan arka sokağa çakıyor. Çıkıyor işte.
Bence o doydu artık. Biraz daha aç kedilere gitti.
Kızım. Başka aç kedilere de mi verelim değil mi?
Ya anne sevmek istiyorum.
Evet.
Hiç sevemedim küçüğümü.
Dur bakalım. Hadi sen biraz ye, başkalarına da götürelim olur mu?
Al bence baba önünden.
Doydun gibi. Bir bekle dur bakalım biraz daha yesin.
Tamam.
Yesin, başka aç olanları da götürelim.
Anne çimeni ayağımı da sana
Tamam. Gel bir seveyim seni.
Çok tatlı.
Evet.
Dur dikkat et baba, çırmalar seni.
Yok çırmalamaz. Kediler bile insanlardan daha merhametli.
Önüne
Kendine iyi davrananlara kötü davranmazlar. Bak. Kızım. Bak bakayım güzel kızım.
Oo, çok tatlı.
Hadi Nilsu gel. Biz güneşe çıkalım. Burası serin.
Ama anne orası güneş zaten.
Tamam gel. Baban alıp gelecek zaten.
Kediler. Aa, bir tanesi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin.
Dur baba, onlar çabucak geliyor.
Evet bak. Gelin siz de gelin.
Onun kapısının önünü kirletme ya.
Dur bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Kirletip de. Hep atıyorlar buralar.
Arabanın altına saklanıyor.
Hadi gel. Elleme Nesi çekil.
Tamam.
Otur kenara gel. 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 Gel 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 gel. Aferin. Gel sen de gel. Çok güzel ya. Neyse kovalama.
Bunun gözlerinde bir sorun var.
Heh, yiyin bakalım.
Kokuyor.
Korkma al. Al al al.
<laughs> Rica ederiz. Biz hep seviyoruz onları buradan geçerken. Çok tatlılar.
Hı. Şu hamile herhalde şu.
<laughs> Şu beyaz olan da pek güzel.
Gel bakayım.
Erkek herhalde ama tosun işte.
Hı, hadi.
Anne git.
Çok kedi var bunda.
Bir daha arabanın altına.
Korkuyorlar anneciğim, korkuyorlar. Bak nasıl tanıyorlar bak.
Gel al bakalım hadi.
Sen yeme, ağzın dolu az dur.
<laughs> Gel.
<laughs> Ay.
Ne kadar çok kedi var burada.
Anne oradaki beyaz kedi.
Bunlar siz gel.
Bak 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 nasıl gidiyor.
<laughs>
Bak bak bu gidiyor.
Yukarıdan değil mi? Gel.
Çağrıldığını nasıl biliyorsun sen var ya.
Hmm.
Pamuk kuş.
Gel. Baksana ne kadar çok güzel kedi var ya.
Aa, çok tatlı. Aa, iki tane aynı kediden var. Aa, kafam karıştı.
Bunlar siz bayağı besliyorsunuz herhalde tabii ya. Baksana. Gel.
Gel. Depoda daha da var.
Şunun arkası altını da bir şey yapayım dur. Dökelim.
Tatlı, hepsi arabanın altına kaçıyor.
Şunu da döktük.
Başkalarından kaçıyorlar da sahiplerini biliyorlar.
Evet, sahiplerini tanıyorlar. Hadi ye bakalım.
O senin beğendiğinin gözlerinin ikisi de görmüyor muhtemelen ya.
Hayır.
Ye bakalım, aferin sana.
Benim beğendiğim değil o. Benim beğendiğim alttaki beyazlar.
Aferin. Gel oğlum sen de. Bir tanesi bir şöyle dur da gelsin bak, hayvan gelemiyor, korkuyor senden.
Beyazlar
Gel. Gel.
Benim beğendiklerim beyazlar. Beyazlar çok seviyorum.
Gel sen de. Gel.
Seni görmüyor muhtemelen.
Gel.
Sahiplerini nasıl biliyorlar bak.
Ya.
Papuş.
Gel.
Canım. Papuş.
Azıcık bana da gel, ben de seveyim.
Cevap da veriyor.
Minik.
Gel.
Aa, beyazlı geliyor.
Gel. Papuş gel. Gel.
Gelsenize biriniz mıncırtlayayım.
Hadi gel. Gel anne.
Şunu mıncıklamak istiyorum.
Ben de olur.
Gel bakalım.
Gel.
Var ya, yemin ediyorum bütün tavuğu tek başına yedi.
Evet, öbürleri gelin.
Bu çok fena. O benim kedim değil aslında.
Bu erkek değil mi? Erkek, evet.
Erkek o belli zaten, kocaman baksana erkek.
Öyle mi?
Erkek.
Ha, şunları da verecektim.
Gel.
O kemiği nasıl yiyeceksin?
Şey yapalım mı? Hadi gelin. Heh, aferin ha.
Gel anne.
Aferin ha.
Gel anne.
Gel.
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 Sen de gel.
Heh, aferin ha.
Hı?
Heh, bak sahibi gelince sizi tanıdılar, hemen geldiler.
Bunlar da pek nazlı. Evet.
Gel Papuş. Gel anne.
Bunlar nazlı nazlı yiyor bak.
Gel anne.
Hı.
Gel.
Bak nasıl takip ediyorlar annelerini bak.
Evet, bak bir sarı daha çıktı oradan. Gel.
Oo, o pencerenin önünde bekliyordu zaten.
Bayağı bir kedi var burada.
Arkada da var. Ben gönüllü bakıyorum.
Yavaşça.
Şurayı herhalde açık bırakıyorsunuz. Buraya mı girip çıkıyorlar aşağı?
Evet, arkada bahçe var.
Çok sağ olun ya. Biz de çok severiz kedileri de.
Anne çok tatlı.
Poşet alsam da versem.
Olur. Ben koyayım mı içerisinde birazcık? Evet, şimdi yemek bitti. Yalanma vakti. Gel bakalım. Gel birazcık sevelim. Gel. Aferin sana. Şimdi teşekkür ediyorlar bak. <gasps> Teşekkür mü ediyorsun sen? Yemek verdiğimiz için.
Teşekkür ettikleri için de sevdiriyorlar.
Evet bak kaçmıyorlar artık. Aferin sana. Sen sevebilirsin. Aferin. Hı? Evet işte böyle.
Anne.
Kuyruğa çok yakın sevme.
Aynı gıcırtı gibi.
Aferin.
Çok tatlı.
Güzel kedi. Aferin. Hayvanlar bile işte merhametin farkındalar.
Küçük.
Bak verdin hemen. Gel. Burada bir ablamız var.
Kedicik.
Gerçekten Allah razı olsun. Bütün kedilere bakıyormuş arkadaşlar.
Ah, ben geliyorum.
Böyle insanların sayısı artsa keşke.
Baba baba hareket etme.
Gel. Korkma gel. Aferin. Aferin.
<laughs> Zorla getiriyor vallahi. Bu ev kedisi hiç gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Ama bu tombuş çok tatlı, çok tatlı ve çok
Hayır, hayır, hayır. Yabancı değil onlar.
Gel. <laughs>
Şey yapma.
<laughs> çok tatlı.
Gelin bakalım size.
Baba sen hareket edince korkuyor Bak sarı kedi gelemiyor.
Bu artık bu sevdiriyor artık, bize alıştı. Evet.
Buradan atlıyor, geliyordu.
Evet.
Hamile olunca yazık herhalde ağırlık yapıyor, atlayamıyor da o yüzden şey yaptım.
Aferin. Aferin sana. Aferin sana.
Şu köre verecektim ben.
Ya o çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Yerim ben onu.
Şimdi yemek bitti. Temizlenme zamanı değil mi? Aferin oğlum.
Anne gıcırtıyı bir elimize sürdüğünce kaşınmaya.
Aferin oğlum. Aferin sana.